Herkese merhabalar. iki bin yirmi birde K P S S A kadro için sınav hazırlığınız varsa bu süreçte aslında en çok neye daha fazla önem vermeniz gerektiği ile ilgili büyük soru işaretleriniz vardır. Bugün hakkında, aslında bunun hakkında konuşacağız. Çünkü bizler, e, süreçte çok farklı, e, sınav puan türlerini gördükten sonra neye ağırlık vermemiz gerektiğini tam olarak oturtamayabiliyoruz. Ee, özellikle yüzdelik dilimi çok daha fazla olan, e, dala daha fazla çalışmamız gerektiğini biliyoruz ama özellikle, e, yüzdeliği eşit olan, e, puan türlerinde nasıl ağırlık vermemiz gerektiğini tam olarak bilemeyebiliyoruz. Onun için aslında K P S S A kadroda şu an için çalışmalarınızı götürürken neye ağırlık vermeniz gerektiğiyle ilgili birazcık sohbet etmek isterim. Çünkü birçok öğrencim, e, K P S S A kadronun aslında uzun bir yıl olduğunu, e, bazen aslında bir yılda tam olarak bunun, e, sağlanamayacağını, yaklaşık iki senelik bir, e, hani çalışmanın mutlaka aslında yeterli olduğunu söylerler. Peki bu sınavı hiç mi ilk senesinde kazanan olmuyor? Ya da işte uzman yardımcılığı ya da müfettiş yardımcılığı gibi pozisyonlara, e, ilk senesinde hazırlanarak, e, kazanan, hiç altyapısı olmadan, e, buna ulaşabilen yok mu? Evet var. E, bu süreçte, e, bizler için yıllardır aslında eşlik ettiğim öğrencilerin içerisinde A kadronun yoğunluğuna, e, ders yoğunluğuna rağmen sıralamayı nasıl yapabileceğiyle ilgili soru işaretlerine aslında maruz kalıyorum. Haklı olarak da, e, bu süreçte neye ağırlık vermeniz gerektiğiyle ilgili de çok daha fazla konuşuyoruz. Bu yüzden aslında, e, çok daha fazla puan türünü etkileyen öncelikle hukuku, e, ve sonrasında da birçok puan türünde etkisi olan iktisatı ayrıca özellikle konuşmak istiyorum. Uzun olan, e, konularından kaynaklı ve hukukun aslında, e, kamu hukuku ve özel hukuk olarak ayırdığımız ikili de, e, çok yoğun alt dallarının bulunduğunu biliyoruz ama, e, bunun çalışma süresinin ne kadar olacağını tam olarak kestiremiyoruz. E, eğer branşınız hukuk değilse, e, alt dallarını aldığınız bazı dersleriniz olmuşsa, e, diğerleri için çok daha fazla çabalayacağınızı söyleyebilirim. E, bu anlamda çok daha kolay unutulabilir olması, güncelliğinin önemi bizler için çok değerli. Biz Murat Yayınları olarak, e, iki bin yirmi birde güncel olmayı, bu anlamda iki bin yirmi bir yayınlarının, e, çok daha değerli olduğunu biliyoruz. Çünkü her noktası değişen, farklılık gösteren yayınlar için sınavın her senesinin güncellemesi mutlaka alınmak zorunda. Bu anlamda da Murat Yayınları hem soru bankaları olarak hem de konu anlatımında soruların bulunduğu setleri olarak sizlerin yanında arkadaşlar. Ee, biz sadece kamu hukuku ya da sadece özel hukuk değil, iktisat, maliye, muhasebe noktasında da iyi noktalara gelebilmeniz için çabalıyoruz. Peki, e, ayrı ayrı satın alabileceğimiz, e, bu noktadaki kitaplarımızın yanında aslında neye ihtiyacımız olduğunu daha iyi kestirmek zorundayız. Çünkü belki de bizler için bazı branşlarda, e, Teorik bilgimizin olduğu, belki de e, üniversitede o dersi iyi bir şekilde aldığımız ya da branşımız olan bir dersle ilgili sadece soru pratiğine ihtiyaç duyduğumuz noktalar söz konusu olabilir. Bu anlamda sadece soru bankaları ve özellikle içinde kaç soru bulunduğunun belirtilmesi bu anlamda bir avantaj. E, çok daha fazla soruyla e, beraber olmak, çok daha fazla soruyu e, bu anlamda incelemek büyük bir avantaj. Çünkü birçok aslında öğrencim daha önce A kadro sınavına katılan e, yapıda e, bu yapıyı bilenler ya da geçmiş sorulara aslında bakanlar e, bu sürecin farklı soru kalıplarından çok fazla geçtiğini bilir. Her sene aslında Ö S Y M e, birazcık e, çerçevesini genişletir, farklılıklar oluşturmaya gayret eder. Bu anlamda biraz daha dikkatli olmamız gereken bir süreçte olduğumuzdan dolayı aslında kaynağın ne kadar önemli olduğunu da biliyoruz. E, birden fazla yayına e, mutlaka bakılması gerektiğiyle ilgili öneriler verirken mutlaka birden fazla yayından soru çözmeniz gerektiğini özellikle söyleriz ama birden fazla kaynaktan da aslında eğer zamanınız varsa, mümkünse konu çalışması yapmanızı da özellikle diliyoruz. Çünkü bir anlatış, evet aynı bunu bir işte sadece kitap değil aynı bir hocadan dinlemek gibi düşünürsek eğer, eğer imkanımız varsa çok daha fazla hocadan dinlemek bu anlamda her zaman avantajdır arkadaşlar. Yardımcı olabilen kaynaklar, nasıl çözüldüğünün görülmesi bu anlamda çok daha değerli. Bizler kendi kendimize çalışmalarımızı götürürken örneğin bir noktada işte nasıl oluyordu deyip de hızlı bir şekilde konunun başına dönebilmek, o konuyu tekrar ele alabilmek için mutlaka konu anlatımlardan destek almak zorunda kalıyoruz. Ama süreç artık yavaş yavaş biraz daha soru bankalarına evrildiği bir sezona geçtiğimizde de aslında daha fazla soru için çok daha fazla çabaladığımızı fark edeceğiz. Bu anlamda Murat Yayıncılık süreçte sizler, sizlerle K P S S A kadroda beraber arkadaşlar. K P S S A kadro çalışmalarınız için bu özellikle dört ana ders için arkadaşlar e, mutlaka iyi noktalara gelebilmek e, ve bu derslerle ilgili oluşan yüzdelerden e, mümkünse en iyi rakamları çıkartabilmek dileğiniz olsun. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.